Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Turgutlu İmam Hüseyin Camii'nin düzenlemiş olduğu Hazreti İmam Mehdi Aleyhisselam'ın kutlu doğum programına hepiniz hoş geldiniz. Zamanımızın imamının kutlu veladetinden dolayı başta Ceddi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, annesi Hazreti Zehra selamullah aleyhaya, değerli on iki imamımıza, babalarına, müçtehitlerimize, seyitlerimize ve onun zuhurunu bekleyen tüm Ehl-i Beyt aşıklarına tebrik arz ederim. Programı arz ediyorum. Kur'an tilaveti Aytaç Güldoğan, günün anlam ve önemini belirten konuşma Soner Solhan Ağa, ilahi ve kasideler Tahir Tanış ve pasta kesimi. Değerli cemaatimiz, son olarak yakın bir dönemde ülkemizde yaşanan depremlerden sonra yitirdiğimiz canlara Allah'tan rahmet, yakınlarına sabrı cemil diliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. Kıymetli cemaatimiz, söze kelamların en yücesi olan Kur'an-ı Kerim'le başlıyoruz. Şimdi de tilavetlerini yapmak üzere Aytaç Güldoğan'ı kürsüye arz ediyorum. Muhammed Ali Muhammed salavat.
Salavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. وسبح بحمد ربك واستغفره. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
Bu güzel tilavetlerinden dolayı değerli abimizden Allah razı olsun. Kur'an yoldaşı olsun inşallah. on dördün, on dördün son nuru, onu bekler kainat. Gelecek ihtişamla tüm zalimlere inat. O Mehdi muntazardır mazlumların hamisi, adaletin mihveri, tek kurtuluş gemisi. Değerli cemaatimiz, bu güzel günün adına şimdi de konuşmalarını yapmak üzere değerli alimimiz Soner Solhan ağamızı Kürsüye davet ediyorum. Muhammed Ali Muhammed salavat.
İmam Zaman ağamızın zuhurunun acil olması için Ali bir salavat buyurun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed ve ala alihi tayyibin tahirin. اللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين Ya Rabbel Alemin. Bizleri böylesi güzel, kutlu bir günde bir araya getiren, alemlere rahmet olan Peygamber Allah'a sonsuz hamdü senalar ederiz. İmam Zaman Erbabına lehul fedanın mübarek, kutlu doğumu başta Peygamber Efendimiz'e ve pak hanedanına ve daha sonra bütün Müslümanlara ve siz değerli Ehl-i Beyt dostlarına tebrik arz ederim ve bayramınız mübarek olsun inşallah. Genelde Peygamber Efendimiz ve diğer imamlardan İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı hep tanıdık. Bugün de Kerbela şehidi mazlumların Efendisi İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın mübarek ağzından inşallah İmam Zaman Aleyhisselam'ı tanıyacağız. İmam Hüseyin Aleyhisselam buyurur: Minna ihna aşere hadiyen mehdiyen. Biz on iki tane Mehdi'yiz. Mehdi kelimesine baktığımız zaman hidayet olan, yani masum, artık bir hidayete ihtiyacı olmayan anlamına gelir.
Biz on iki tane Mehdi'yiz buyurur İmam Hüseyin Aleyhisselam. Devamında evveluhum emirul müminin ve ahiruhum ettasi'u min vuldi. Buyurur ki bunlardan birincisi Emir el Müminin Ali Aleyhisselam'dır. Sonuncusu ise benim dokuzuncu evladımdır. Ve buyurur, her kim benim dokuzuncu evladımın döneminden, her kimden kastı yani bizim, onun döneminde biz yaşıyoruz. Kim dokuzuncu evladımın döneminde ona karşı atılan yalanlara, iftiralara sabrederse, inancına sahip çıkarsa, itikadını koruyarsa, buraya dikkat edin, bunlara komple sabrederse, der ki bimenziletil mücahid bis-seyfi beyne yedey Resulallah. Der bu sabredenlerin yeri buna benzeyer ki Peygamber Efendimizle beraber Bedir'de, Uhud'da, Hayber'de omuz omuza, yan yana İslam düşmanlarına karşı savaşanlar savaşmış gibidir. Bakın sabır etmenin ne kadar büyüklüğünü, ne kadar faziletini bize anlatmak istiyor İmam Hüseyin Aleyhisselam. Ve insanoğlunun değerine de önem verir. Başka bir yerde İmam, İmam Ali Aleyhisselam buyurur. İnnehu innehu leyse li enfusakum themenun illa illel cenneh felâ tebte'ûhâ illa biha. Değil, bilin ki, bunun farkında olun ki sizin canlarınızın değeri cennettir. İmam Aleyhisselam buyurur. Bilin ki sizin canlarınızın değeri cennettir. Kendinizi ve canınızı cennetten daha aşağı bir kıymete satmayın. Biz de ki İmam Zaman Aleyhisselam'ın Allah zuhurunu acil eylesin, onun döneminde yaşayırıq. Ona karşı atılan zulümler, iftiralara karşı sabrederek inşallah yerimizde Peygamber Efendimizle beraber savaşanların yeridir.
Devamında o İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın buyurduğu hadise geri dönürəm. Der fihi sünnetun minel enbiya. Deyir, benim evladım altı tane peygamberden irs alıptır. Sünneti var. Altı tane peygamberden irs alıptır. Bunlardan birincisi Hazreti Nuh'un uzun ömürlülüğü. İmam Zaman Aleyhisselam ondan irs alıptır. Hazreti Nuh dokuz yüz elli sene sadece peygamberlik yaptı. Genelde değiller dokuz yüz elli sene yaşadı. dokuz yüz elli sene peygamberlik yaptı. Bir rivayette var bin yedi yüz yıl yaşadı. Başka bir rivayette iki bin yedi yüz yıl yaşadı buyurur. Ama bu dokuz yüz elli senelik tebliğ ve peygamberlik döneminde rivayette var ya sekiz kişi ya da seksen kişi hidayet oldu. Bunca zaman içerisinde. İkincisi Hazreti İbrahim Aleyhisselam.